Hepimizin içinde zaman zaman yükselen bir soru bu. Cehennem sonsuza kadar mı sürecek yoksa Allah merhametiyle bir gün oradakileri de affedecek mi? Bu soruya İslam alimleri arasında farklı görüşler olmuş. Peki doğru olan ne? Kur'an ne diyor? Hadisler ne anlatıyor? Ve biz bunu nasıl anlayabiliriz? Gel birlikte sahih kaynaklar ve akıl ve mantık yoluyla bu sorunun derinlerine inelim. Kur'an-ı Kerim'de bazı ayetlerde cehennem azabının ebedi olduğu açıkça geçer. Örnek olarak Nisa suresi 169'da orada ebedi olarak kalacaklardır. Yine Bakara suresinin 162. ayetinde orada ebediyen kalacaklardır. Onlardan azap hafifletilmeyecek, kendilerine bırakılmayacaktır. Bu ayetlerde geçen halidine fiha ebeda ifadesi Arapçada orada ebediyen kalacaklar demektir. Ve birçok tefsir alimi bu ifadenin süresizliği yani sonsuzluğu işaret ettiğini belirtir. Evet, Allah merhametlidir. Kur'an'da Rahman ve Rahim sıfatları defalarca geçer. Ama aynı zamanda adildir. Yani adalet sahibidir. Bu noktada çok önemli bir denge vardır. Allah dilediğini affeder ama küfür üzere ölen, Allah'a ortak koşan, ona baş kaldıran kimseler için azap vardır. Kur'an şöyle der: Allah kendisine ortak koşulmasını bağışlamaz. Bunun dışındaki günahları dilediğine bağışlar. İslam düşünce tarihinde cehennemin ebediliği hakkında üç temel görüş oluşmuştur. A. Cehennem ebedidir. Bu cumhurun görüşüdür. İmam Ebu Hanife, İmam Şafii, İmam Malik ve Ahmet bin Hanbel gibi dört büyük mezhep imamı ve pek çok alim bu görüştedir. Cehennemin sonsuz olduğunu savunurlar. Delilleri Kur'an'daki ebedilik ifadeleridir. B. Cehennem sonsuz değildir. İbn Teymiyye, İbn Kayyim el-Cevziye. Bu alimler Allah'ın merhametini merkeze alarak şöyle der: Cehennem bir gün bitebilir. Oradakiler ya yok edilir ya da Allah hepsini affeder. Ancak bu görüş azınlıktadır ve çoğu alim tarafından reddedilmiştir.
C. Bazıları için ebedidir, bazıları için geçicidir. Bu görüşe göre bazı günahkar müminler cehenneme girse bile sonunda cennete geçeceklerdir. Ama kafirler için cehennem sonsuzdur. Bu görüş ehli sünnet içinde yaygındır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cehennemi tarif ederken ateşin en hafifi bir insanın ayağının altına konan közün onu beynin kaynatacak kadar yakmasıdır şeklinde tarif etmiştir. Yine bir hadisinde şöyle buyurmuştur. Cehennem ehli içinde azabı en hafif olan kişi ayağının altına konan bir köz sebebiyle beyni kaynayan kişidir. Bu da gösteriyor ki azabın dereceleri var. Günahına göre farklılık olur ama bu azap hafif bile olsa kalıcı olabilir. Düşün ki bir okulda herkes sınav oluyor, bazıları çalışıyor, bazıları umursamıyor. Sonra sonuçlar geliyor, başarılı olanlar ödüllendirilirken hiç çaba göstermeyenler cezalandırılıyor. Şimdi biri gelip dese ki ama ceza niye var ki? Affetsinler. Bu adalet olur mu? Herkesin yaptığı eşit mi? İşte cehennem de böyle. Allah herkese akıl ve irade verdi. Kimse zorla günah işlemiyor. Bu yüzden ceza adaletin gereğidir. Ama Allah isterse affeder. Çünkü O rahmet sahibidir. İbn Teymiye ve onun öğrencisi İbn Kayyim gibi alimler Allah'ın cehennemi bir gün söndürebileceğini savunmuşlardır. Ancak bu görüş zayıf kabul edilir. Zira Kur'an'da geçen ebedi kelimesi net ve süreklilik ifade eder. Eğer böyle bir şey olursa bu ancak Allah'ın dilemesiyle olur. Ama biz buna dair bir kesin bilgiye sahip değiliz. Bu yüzden Müslüman alimlerin çoğu cehennemin sonsuz olduğunu kabul eder. Geçici dünyalar için sonsuz ceza ağır değil mi sorusu da sık gelir. Bu konuda İmam Gazali der ki, günahın süresi değil, kime karşı işlendiği önemlidir. Sonsuz kudrete karşı gelen bir isyanın karşılığı da sonsuz olur. Bu tıpkı bir krala hakaret etmek gibi. Aynı söz bir arkadaşına söylersen şaka olur ama krala söylersen suç olur. İşte Allah'a karşı işlenen küfür de bu yüzden farklıdır.
İslam'da iki temel duygu vardır. Bir, reca yani umut, iki, havf yani korkudur. Cennet ümidiyle yaşarız ama cehennem korkusuyla da sınırımızı biliriz. Bu denge bizi daima doğru yolda kalmaya çağırır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Akıllı kişi nefsine hakim olan ve ölüm sonrası için çalışan kişidir. Bu dünyada yaptıklarımızın sonuçları olduğunu bilmek bizi daha dikkatli ve ahlaklı yapar. Kur'an ve sahih hadislerin ışığında ehli sünnet alimleri şöyle der: Evet, cehennem sonsuzdur ama bu konuda son hükmü verecek olan yalnızca Allah'tır. O gün hiç kimse onun azabı gibi azap edemez. Yani biz hüküm veremeyiz. Allah isterse affeder, isterse cezalandırır. Ama unutma, kimin cennete ve cehenneme gireceğini yalnızca Allah bilir.